Bizim için önemliydi. İlk devreyi iyi kapattık. Denizlispor maçıyla 3 puan aldık. İkinci devreye muhakkak galibiyetle başlamamız lazımdı. Biz buraya 3 puan için geldik. Ben bunu futbolcularımla da paylaştım. Futbolcularıma da söyledim. Ama tabii ki ben canlı yayında da bunu beyan ettim. Biz buraya 3 puan almaya geldik. Bu 3 puan aldık ama bana bu enerjiyi, bu söylemi futbolcularımın görüntüleri, istek ve arzuları söyletti bana.
Var mı kesildi.
Ve bu 3 puan aldığımız için mutluyuz. Cumartesi günü oynanan maçlarda biz hedefi olan bir takımız ve biz yukarıya oynuyoruz. Taraftarımızla, yönetimimizle birlikte bir yol haritası çizdik. Bu yol haritasında inşallah ışık ileride görünmeye başladı. O ışığı yakalayacağız hep birlikte. Futbolcularımı kutluyorum bu galibiyet için. Bu maçı unuttuk. Biz her şeyimizi artık haftalık almaya başladık. Hafta hafta düşünüp hedefimize yavaş yavaş ulaşmak istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.